Ege'deki e, adalarla yani e, ilgili böyle adım adım, adım adım, adım adım e, bize ait olduğu anlaşmalarla tescil edilmiş adalar, bazıları kayalık vesaire. Yunanistan böyle sessiz sessiz bir adaya çıktı. Birileri çıktı önce. Bayrak dikti. Gençler bilmem ne, Yunan bayrağı derken öbür taraftaki ada derken kayalıklar, öbür taraf bilmem ne filan burnumuzun dibine kadar geldiler. Yani Çeşme'nin hemen yüzerek gittiğiniz vakit karşıdaki aslında yine bize ait olan ama e, böyle Türkiye'den ilginç bir şekilde Ege'deki adaların ve kayalıkların işgaline on sekiz sene boyunca sessiz kalındı. Bu tabii çok dikkat çekici. E, muhalefet olarak birçok partiler bunu defalarca dile getirdiler. Duymamazlığa geldi. Yani duymuyor. Yani bu
Sayın Bakanım, bu konuda benim mecliste konuşmam var. Yani e, o on, on altı adaydı o zaman. Sonradan e, on sekiz adaya çıktı. Bu on sekiz adanın e, şeyiyle internete bir şey yaparsanız, oraya yazarsanız e, çok ağır, çok sert e, konuşmalar e, oldu. Orada e, e, Milli Savunma Bakanı çıktı, e, dedi ki orada fiili bir durum var. E, işte e, bu, bu adalar evet bizim ama e, orada Yunanlılar e, fiili bir durum yarattılar. E, fiili durum yarattılarsa senin elin armut mu topluyor? Tansu Çiller Kardak kayalıkları için nasıl müdahale etti? Size etek mi getireceğiz diye de orada yük- yüksek sesle orada ben ifade ettim. Yani bunu bilmemeleri söz konusu değil. Ama bu Ege'deki durum e, aslında Adalet ve Kalkınma Partisi iktidarının biraz önce siz konuşmanızın başında iki bin üç yılındaki bir toplantıdan bahsettiniz. Bu o, o, o toplantı sırasında yani Annan planı vasıtasıyla e, Ege Denizi'ni Barış Denizi, Kıbrıs'ı Cennet Kıbrıs e, haline getireceklerini söylediler. Dediler ki çözümsüzlük çözüm değildir dediler. Yani Rauf Denktaş çözümsüzlük politikasını savunuyor. Bu doğru değil. Biz Yunanlılarla kardeş olmak zorundayız. Çözümsüzlük çözüm değildir. E ne yapacağız? İşte çözeceğiz. Bunun için de Yunan tarafını da beklemeyeceğiz. Bir adım önde olacağız dediler. E, kapıları açtılar, bacaları açtılar. Yunanlılardan tık ses yok.
Annan planını devreye soktular. Türkiye'den hükümetin birçok unsuru giderek orada e, Kıbrıs halkına bu sizin için faydalı olacak denildi ve e, e, Annan planını Türkiye ka- kabul etti. Buna karşılık Yunanistan e, tarafı, yani Rum kesimi Annan planını reddettiği için Allah'a çok şükür ki orada bugün e, şey var. E, yani bu sayede var. Şimdi orada e, çok ciddi şeyler oldu. E, bu Annan planı e, e, meselesinin de ötesinde e, Kıbrıs Rum kesimi Avrupa Birliği'ne müracaat etti. Avrupa Birliği'nin sözleşmesine göre e, e, ihtilaflı sınırları olan ülkelerin Avrupa Birliği'ne kabul edilmesi söz konusu değil. Asla söz konusu değil. Ancak bu Avrupa Birliği müracaat ettiğinde Türkiye e, Kıbrıs Rum kesiminin müracaatını bloke edecek ya da bu e, Kıbrıs e, şey e, Avrupa Birliği'nin sözleşmesine, anayasasına uygun değil itirazını yapmadı. İtirazı yapmadığı için e, Kıbrıs Rum kesimi Avrupa Birliği'ne üye oldu. Üye olduktan sonra da Türkiye'nin her hareketini orada bloke etmeye başladı, engellemeye başladı ve dolayısıyla veto etti. Yani e, Türkiye e, şeyiyle, kendi elleriyle e, e, stratejik körlük içerisinde e, o zamanki iktidar hareket ettiği için bu durum başımıza geldi.
Doğru.
Bütün politikalar böyleydi. Bakın yani biraz uzattım ama farkındayım ama bunları söylemek zorundayız. Ermenistan'dan kapı açtılar. Gittiler Zürih'te e, protokol imzaladılar. E, e, biz gittik oraya gazeteciler olarak gittik, dedik ki bu kapıyı açtırmayacağız. Bizim üzerimizden basıp e, geçemezsiniz. Çünkü adam haritasında, adam bayrağına benim Ağrı Dağı'nı koymuş. Adam senin sınırını tanımıyor. Adam seni tanımıyor. E, sen ad- adamla gidiyorsun, kapı açıyorsun, baca açıyorsun. E, peynir diplomasisi yaptı ya bu Abdullah Gül'ün, spor diplomasisi yaptı. Geldiler şeyde Bursa'da e, Azerbaycan bayrağını çöpe attılar ya. Ya bunlar yaşandı Türkiye'de. Ondan sonra çözümsüzlük çözüm değildir Kıbrıs'ta denildi. Onda biz herkesle sıfır düşmanlık e, komşu, sıfır e, düşman komşuluk e, şeyi getireceğiz. Bütün e, komşularımızla dost olacağız dediler. Ve bunun e, üç tarafı e, denizle, dört tarafı düşmanla sarılı Kemalist e, paradigmayı terk ediyoruz dediler. Ne yaptılar? Üç tarafı gitti dost olacaklardı. Irak'la dost olacaklardı. Suriye'yle dost olacaklardı. İran'la dost olacaklardı. Mısır'la, Suudi Arabistan'la dost. Allah'ın izniyle hepsiyle dost oldular. İşte gördünüz. Durum ortada. Yani politika bir politika e, e, yürüttüğünüz zaman tutarlılığınız olacak. NATO Genel Sekreteri işte e, e, olamaz dedi. O e, şeyin Danimarka'nın e, başbakanına Rasmussen NATO Genel Sekreteri olamaz denildi. Şu aradan on beş gün geçti, gitti NATO Genel Sekreteri yaptılar. Ondan sonra Libya'ya ne işi var? E, NATO'nun Libya'da ne işi var? E, e, Dedi, denildi. Arkasından gitti. NATO ile beraber Libya'ya müdahale edildi. Yani e, bu politika zikzaklı olunca e, çok böyle feveran ederek karşı çıkıyormuş gibi gö- gösterip arkasından uysal uysal e, e, kabul edince artık devletler e, stratejik ve uzun vadeli meselelere bakıyorlar ve e, sizi de ciddiye almıyorlar. Fakat Türkiye son zamanlardaki politikaları Allah için ben çok beğeniyorum. Yani bu Libya ile münhasır ekonomik bölge anlaşmasını imzalamaları. Yani Türkiye'nin gerçekten en stratejik ve jeopolitik çıkarlarını sağlayabilecek ve kuşatmayı kıracak bir anlaşma oldu. E, Libya, Libya'ya yardım etmeleri ve Libya'daki merkezi hükümetin e, bölge üzerindeki e, etkinliğini artırmaları e, Türkiye'nin yararına olan, e, bizim tarihi sorumluluklarımız altında olan bir işlemdi. O hatalarıyla hataları bir, bir yana ama çok e, doğru bir iş yapıldı. Ondan sonra Doğu Akdeniz'de gemilerin bulunması doğru bir iş. Kıbrıs'a SİHA'ların gönderilmesi doğru bir iş. Ve geçmişte Süleyman Şah Türbesi'ni toparlayıp getirmeyi kahramanlık olarak görenler bugün oraya müdahale etme e, zorunluluğunu aynı insanlar duydular. Ve dolayısıyla da e, bugün o adalar meselesi, bugün e, Libya'daki mesele ister istemez e, Yunanistan'ı ürkütmüştür. Ve Yunanistan e, zaten e, hiçbir e, şeyde e, adımında e, Türkiye Türkiye'nin de burada çıkarı var. Türkiye ile görüşerek e, bu e, kıta sahanlığı konusunu konuşalım ya da Doğu Akdeniz'deki e, doğalgazı, petrolü e, arama e, şeyine Türkiye'de katalım diye bir davranış içerisine girmedi. Çünkü iktidar e, buna izin vermeyeceğini e, maalesef göstermedi. Annan planında olduğu gibi. Yani bakıyordu ki adam adalara çıkıyor, hiç kimsenin sesi çıkmıyor. Kardeşim bu adalar Lozan Antlaşması'nda bu adalar size verilmiş mi verilmemiş? E nasıl bu ihtilaflı adalar en kötü ihtimalle? Ya Türkiye'nin ki biz bizim olduğunu biz söylüyoruz ve gerçekten bizim adalarımız bizim burnumuzun dibinde ve bir, ya bizim ya ihtilaflı. İhtilaflıysa burada iki ihtilaflı olan taraflar var. Oturup bunları konuşma, konuşulması gerekir. Bunlar üzerine hiç gitmediler. Hiç gitmediler. Ne zamana kadar? İşte bugünlere kadar. Şimdi bundan sonra yavaş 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 adım adım Türkiye'nin mavi vatan diye bir vatanının olduğunu, Türkiye'nin e, Ege'deki e, kıta e, kara e, şeyinin denizlerin altında da devam ettiğinin e, farkına varıyorlar. Fakat bunun bedelini çok ağır ödedi. Yani şimdi gelmiş Yunan oraya kilise yapmış. Yunan oraya bayrak asmış. Yunan oraya cemaat taşımış. Yunan oraya asker taşımış. Yunan oraya silah taşımış. Adam kıyameti koparır ya. Sen kimsin de gelip oraya silah taşıyorsun?
Hocam bu noktada e, tabii doğruluğunu teyit edilmemiş ama e, siz de hatırlayacaksınız. E, zaman zaman sosyal medyada da e, dile getirilen e, ama e, yani doğru mu değil mi tabii dediğim gibi ama bu, bu dedikodular diyelim yine e, ama bunların karşısında Tayyip Erdoğan'ın ve A K P iktidarının, yani özellikle başbakanken Tayyip Erdoğan, bu şimdi söyleyeceğim şey e, gündeme geldiği ifade ediliyor. Hiçbir yalanlama olmadı. Denilen şu, iddia şu. Tayyip Erdoğan Başbakanlığı döneminde o zamanki, yani bu dediğim on sene önceki e, iki bin e, demek ki yedi sekiz o dönemlerde e, o zamanki Yunan Başbakanı'yla e, Yunanistan'da ziyaret yapıyor, buluşuyorlar. Ve orada e, o sohbette biz e, bizim yani şeyle ilgili e, Ege'deki adalarla ilgili yani bir problemimiz yok. Yani biz e, yeter ki dost olalım. E, bizim oradan bir o manada bir iddiamız e, yok. Yani nasıl istiyorsanız öyle davranın gibi bir e, vaatte bulundu. Ve dikkat ederseniz bu yeni değil. on sene, on iki senedir adalar işgal ediliyor. Her biri takır takır takır. E, Ümit Yalın var biliyorsunuz.
Evet, evet.
Yani o, bu işte çok tak, takip ediyor. Allah razı olsun. E, Milli Güvenlik Kurulu Genel Sekreterliği yapmış. Yani bu işleri içerisinde kafa yoran birisi. E, e, kendine iş edinmiş vatan millet için değerlendirmeler yapıyor, tespitler yapıyor, yanlışlar var diyor, şunlar yapılmamalı diyor ama iktidardan hiçbir ses çıkmıyor. İnsan tabii o zaman aklına şu geliyor. Acaba gerçekten Başbakanlığı döneminde Tayyip Erdoğan Yunan Başbakanı'na Ege adalarıyla bizim bir şeyimiz, bir talebimiz yok dedi mi diye bu soru geliyor.
O şey, Sayın Bakanım, o e, doğru e, olma ihtimali yok onun. E, e, öyle bir şey e, demez, diyemez. Hiç kimse de diyemez ama e, burada temel problem, biz Avrupa Birliği'ne giriyoruz diye bir ham hayal peşine e, bunlar takıldılar. E, maalesef e, demin işte bir yığın şey saydık. Yani Ermenistan'dan barış yapacaklar. Efendim işte şey e, tabir yerindeyse e, Kıbrıs'ta Rumlarla barış yapacaklar. E, ve dolayısıyla e, uçuyorlardı bunlar şeyden. Çünkü ben bunlarla televizyonlarda tartıştım. Yani bunlar e, e, Kendi kafalarından, hayallerinden geçenleri gerçek zannediyorlar. Yani orada dedim ki hatta bir toplantıda, bir televizyon tartışmasında, kardeşim bu Ermenistan'la bizim aramızda evlat acısı, kuyruk acısı problemi var. Ee, bizde e, onlarda e, evlat acısı, kuyruk acısı, bizde evlat acısı, onlarda kuyruk acısı olduğu sürece e, bizim bunlarla e, öyle kolay kolay barışımız olmaz. Ama onlar hayal yok. İşte şimdiki e, spor e, şey yapacağız. Arkasından peynir diplomasisi, ekonomik ilişkiler. Sonra e, kapıları açacağız. Ondan sonra da artık birbirimizi tanıyacağız, gideceğiz. Şimdi bugün de bakın hala şey tartışılıyor. E, e, çok açık. Şimdi deniliyor ki işte ikinci bir çözüm süreci olabilir mi? H D P Türkiye'leşebilir mi? Efendim işte e, H D P P K K ile ilişkisini kesebilir mi? Kesemez kardeşim. H D P P K K'ya bağlı, P K K Amerika'ya bağlı. Adam vekalet savaşı veriyor. Görmüyor musunuz? P Y D P K K Suriye'nin kuzeyinde Amerika tarafından korunuyor, kollanıyor, teçhiz ediliyor, yönetiliyor. Kara kuvvetim diyor. Ve Türkiye gibi bir müttefiki devre dışı bırakıyor ve onun aleyhine olacak şekilde orada mekanizmalar inşa etmeye çalışıyor. Şimdi bu e, şeyi bilmeyenler, tarihi bilmeyenler, karşı taraftakilerin niyetlerini okuyamayanlar ve dolayısıyla da onların kısa, orta, uzun vadede e, yapmak istediklerini e, kavrayıp tedbir üretemeyenlerin Türkiye'ye getirdiği yer burası. Ama ben burada şunu e, özellikle ifade etmek istiyorum. Türkiye'de hep diyor ki bir derin devlet var. Her türlü olayı derin devlete... Kardeşim derin devlet varsa önce derin devleti ben Kıbrıs'ta göreceğim. Derin devleti ben Ege'de göreceğim. Derin devlet darbe yapmak için toplanan ekibin adına derin devlet diyorsan o, o derin devlet değil işte. Yani bu devletin ebed müddet var olabilmesi, çıkarlarını en üst seviyede sağlayabilmesi için öncelikle e, Türkiye'nin en zeki, en akıllı, en deneyimli, en fedakar ve feragat sahibi unsurlarının meydana getirdiği ve bunların da hükümetler hareket ederken e, bu e, bu insanların vermiş olduğu bilgiler doğrultusunda ya da göstermiş olduğu ilkeler doğrultusunda hareket etmeleri söz konusu. Dünyanın her yerinde var. Ama bizde anlaşılan ki o da yok. O da yok. Yani Allah'a emanet. Yani bir tane adamı seçin. Şimdi Türkiye'nin anayasası da ona müsait. Geçirin Tayyip Erdoğan'ın yerine gitsin Sayın Cumhurbaşkanı. Allah uzun ömürler versin ama bir gün ayrılacak oradan. Ayrıldığı zaman oraya bir tane adam koyun. Türkiye'nin her şeyi o. Her şeyi o. Aklı o, ahlakı o, ekonomisi o, dini o, inancı o, değerler sistemi. Hepsi o kararlaştırıyor. Böyle böyle devlet e, yürütülmez.
Hocam, evet. Hocam şimdi doğru, yani de, demin de söylediğim gibi bu bir iddia dedim, bir rivayet. Ama bu çok yazıldı, çizildi, söylendi. Sosyal medyada da yayınlandı. E, bu hiç yalanlanmadı. Özellikle dikkatini çekmek istediğim, yani e, böyle sıcak, samimi bir başbakanla iki başbakan arasındaki görüşmede, yani e, alın sizin olsun değil ama hani biz buradan sorun çıkartmayız gibi laflarla e, bir psikolojik yani destek buyurun filan. Ama şimdi hadi bu, bu diyelim ki bu doğru değil, tamam olabilir. Ama şu sorunun cevabı yok. Adım adım siz de dediğiniz gibi bir adaya gidiyor. Önce gençler bir bayrak dikiyor. Yunan Rum gençleri. Öbür tarafta bilmem ne oluyor derken hadi oraya e, kilise yapıyor adam. Yunanistan'dan <laughs> e, vatandaşlarını getiriyor, yerleştiriyor. Derken asker dikiyor, silahlandırıyor. Mesela e, o, o hele biliyorsunuz yani mümkün değil. Yani orada resmen Yunan adaları, Yunan'da tescilli adalarda bile e, silahlanması mümkün değil anlaşmaya göre. Ama bunların hepsi göz yürüdü. Ve ama ilginç şu, bakın otuz Ağustos iki bin on sekizde hocam bir Rum gazetesinde e, çok ilginç bir başlık var.
otuz Ağustos iki bin on sekiz.
Evet. Diyor ki orada manşet, Erdoğan'la ilgili o bizim öz evladımız.
Kim diyor onu? Papa mı?
Hayır. Ee, o gazete, Rum gazetesi bilmem Etona bilmem ne filan okuyamıyorum.
Rum basın.
Ve o e, gazetede Yunan, Yunan basınında orada diyor ki Erdoğan üç sene daha kalırsa İzmir, beş sene daha kalırsa İstanbul bizim. Şimdi bu
Ya ne deli zırvası onlar Sayın Bakanım.
tamam ama şimdi hocam bak ben bunlara inanmıyorum tamam. Fakat endişem şu. Şimdi siz de dediniz işte adım adım o adayı aldılar, o kayalığı aldılar. Bizi resmen plaj, plaj böyle e,
Şimdi Sayın Bakanım ben şimdi bir şey söyleyeceğim burada.
e, çok affedersin hocam, çok affedersin. Ve buna mukabil bak Genelkurmay Başkanı Dallama diyor ki Türkiye haddini aşıyor. Bir önce bir saatte Ankara'ya gireriz diyor. E gel Ankara'ya gel de ben seni karşılayayım.
E gel, hoş geldi, sefa geldi canım. Biz bekliyoruz.
Ha, bir gel de ben sana bir husus.
Biz bekliyoruz, bekliyoruz.
Ha, ama Bugün de bakın gazetede var, e, Yunan Başbakanı ile İsrail Başbakanı'nın buluşmasında yine Türkiye'nin aleyhinde konuşmalar orada geçiyor.
O dolmuş. Evet, evet, evet.
Yani şimdi biz bir taraftan işte Güneydoğu'da uğraşıyoruz, bilmem Libya'da uğraşıyoruz, Suriye'de uğraşıyoruz vesaire vesaire vesaire. P K K belasıyla uğraşıyoruz. Ekonomik krizle uğraşıyoruz. Ama bu Yunan oradan, yani biliyorsunuz o şeyde e, bir tepki olarak da İtalya ile bir aynı bir anlaşma yapıyor.
Evet, işte sıkıştı. Şimdi e, e, Yunanistan Türkiye'nin böyle bir çıkış yapacağını düşünmüyordu. Şimdi e, ben e, hükümetin e, e, bu, bu e, yaklaşım biçimini, yani Ege'de böyle olurken e, hükümet neredeydi sorusunu bir anlamda sordunuz. Yalnız ben şunu söyleyeyim. Hükümet Ankara'da e, FETÖ devleti ele geçirirken de hükümet orta yerde yoktu. Şimdi bakın çok enteresan. Şimdi e, bir ülkenin iktidarı o ülkede yasa dışı bir biçimde devlete sızan ve devleti ele geçirmeye çalışan her olaydan sorumludur. Öyle e, efendim komploydu, kumpastı, e, vallahi biz bilmiyoruz onlar yapmış filan diyerek e, bundan sıyrılma imkanı yok. Şimdi adam açıkça, bak Sayın Bakanım, adam açıkça şunu söylüyor, bu Fethullah Gülen denilen adam. Diyor ki e, Danıştay'ı, Sayıştay'ı, Yargıtay'ı diyor. Ya etkisiz hale getireceğiz ya da biz denetim altına alacağız. Ya adam şeyi, bu sözleri televizyondan Ali Kırca yayınladı bunun sözlerini. İkincisi diyor ki aynı e, adam diyor ki efendim diyor e, adliyeyi, askeriyeyi, idareyi e, ele geçireceğiz. Buraya sızacağız diyor. Dergi çıkarıyor. Derginin adı da Sızıntı. Dolayısıyla devlete sızarken e, arkadaşlar bekliyor. E şimdi Ankara'daki Cumhurbaşkanlığının e, Cumhurbaşkanının en yakınındaki e, şeyinin e, e, FETÖ'cü e, olduğunu bi- bilmiyoruz mu? E şimdi o adamlar, bundan haberi olmayan birisi Ege'de Yunan'ın yaptığından ne haber olacak Sayın Bakan? Yani Ankara'da e, durumdan haberdar değil. Yani şimdi uyandılar. E, şimdi biraz daha olay farklı bir boyuta geldi ama o dönemlerde e, ben kesinlikle iktidarın e, bu meseleleri e, büyütmeyin, abartmayın e, noktayı nazarından hareket ederek e, gittiğini, Ankara'daki adamlara da FETÖ'cülere de dindar, e, alnı secdeye gelen insanlar, bunlardan zarar gelmez, e, bırakın bunlar da böyle yapsın dediklerini, bu rehavet içerisinde Yunan adalara sızmaya, bize Ege'yi kapatmaya çalışmış. E, şeyde FETÖ'de C I A ile beraber e, Türkiye'yi tabir yerindeyse e, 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 ele geçirmek için e, aktivite ak, e, çeşitli e, hareketlere giriyor.
Bu problem bununla ilgili. Onun için devleti yöneteceklerin demin başında e, söylediğimiz e, bir defa şunu bilecekler. Bu bir devlette e, petropolitik, hidropolitik, jeopolitik, teopolitik gibi dört tane, yani petrolden kaynaklanan, e, sudan kaynaklanan, e, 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 dinden kaynaklanan e, e, ve coğrafyadan kaynaklanan, tarihten kaynaklanan bir ülkenin e, şeyleri var, hassasiyetleri var. Bir ülkenin dostu ya da düşmanı bu söylediğim beş tane unsur belirler. Tarihten geliyor mu? E, jeopolitik, coğrafyan hakim mi? Boğazlara hakim misin? Ve dolayısıyla da e, burada egemenliğin var mı? Efendim işte e, sen ayrı bir inançtan mısın? Bir inancı mı savunuyorsun? Mesela İstanbul'da Ortodoks Patrikliği var mı? Var. E, kimin denetiminde? E, Türkiye'nin de denetiminde e, e, ve e, Ankara'nın denetiminde. E, e, bunlar bunlar olduğu sürece o insanların Türkiye'nin aleyhine her türlü faaliyet içerisinde olabileceğini Türkiye idare edenler bilecekler. Biz Ruslarla asla dost olamayız. Ruslarla dost olduğunuz zaman, Ruslarla ilişki kurduğunuz zaman mutlaka Rus'un arkasında bir şey sakladığını biz bileceğiz. Ona göre uyanık olacağız, ilişkimizi ona göre kuracağız. Yani bir konuda anlaşırsınız, yüz konuda anlaşamazsınız. Yani bu Rusya'nın bize yaptığını,
İyi, iyi hocam. İyi, çok affedersin hocam. Ruslarla öyle, Amerikalılarla nasıl dost oluyoruz?
ya onu doğru söylüyorum işte. Bütün ülkelerin
Anamızı bellediler. Yani o NATO'ya girdiğimizden itibaren Amerika e, yani Rus tamam peki Ruslar e, Amerika bizi bütün darbelerin kaynağı Amerika.
tabii tabii kesinlikle.
Yani
Yani ben onu Rusya'ya örnek verdim. Yani Rusya böyle, Yunanistan pusuda, e, bıraksan Bulgaristan e, neredeyse İstanbul'u almak istiyor. E, şey Ermenistan'ın durumu ortada. O Kürdistan meselesi ve o, o Güneydoğu olayları biliniyor. Herkesin hesabı kitabı var. Siz hepsini bileceksiniz. E, e, Türkiye'nin hassasiyetleri, sahip olduğu e, e, kritik e, şey e, konum ve bu konumun e, böyle alel usul yüzeysel üstünkörü insanlar tarafından bu ülkenin yönetilemeyeceğini, bu ülkenin stratejik e, noktalarına e, beyni, ruhu, şuuru e, şuna buna endekslenmiş insanların getirilemeyeceğini bilmek gerekiyor ki o, ona göre tedbirini önden alasın. Yani bugün artık e, uluslararası ilişkiler bir aklın bir başka akılla kurduğu ilişkidir. Ve dolayısıyla sizin zekanız öbürünün zekasından daha ileride olmazsa, daha üst konumda bulunmazsa mutlaka kaybedersiniz.